Nerede kaldı Deniz?
Gelir şimdi, merak etme, gel otur yanıma. Ceren, sen çok mu seviyorsun bu Deniz'i?
Çok. O kadar tatlı bir kız ki küçükken en iyi arkadaşımdı.
Belli zaten. Ondan bahsederken gözlerin parlıyor.
Bak, 5 yaşındayken Ozu bana o hediye etmişti.
Sen onun için mi Oğuz'u bu kadar seviyorsun?
Hı hı. Annemiz öldüğü zaman Deniz buna hediye almış. Verirken dedi ki, bu abinle senin iyilik periniz olsun. Kötülüklerden sizi hep korusun.
Ah canım, küçücük yaşında neler akıl etmiş.
Gerçekten öyle oldu biliyor musun? Ben inanıyorum. Oz bizi bütün kötülüklerden koruyor.
Na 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 na. Nasıl görünüyorum?
Ricky Martin'in yerden bitme hali gibisin.
Birazcık da tombişin. Tuğçe için mi süslendin sen?
Bir de Ceren'in harçlığını almak için.
Abimle iddiaya girdik. Deniz abimi hala seviyorsa ben haftalığımı ona vereceğim. Ama sevmiyorsa onun haftalığını ben alacağım.
Sen şimdiden kaybetmiş say. Çünkü bugün cazibeme hiç kimse dayanamaz.
Göreceğiz abicim. Deniz geldi.
Tuğçe geldi.
Yavaş olun, düşeceksiniz.
Deniz, Ceren. Seni gördüm ve çok sevindim. Ben de çok sevindim.
Deniz, vay be, amma da güzelleşmiş.
Merhaba Cem, ne haber?
İyidir, senden?
Oh, oh, gördün mü? Merhaba Cem. Merhaba Cem.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk. Firuze abla Deniz, Deniz Firuze abla. Öpeyim Firuze abla.
Ay ay ay. El öpenlerin çok olsun.
İşte böyle. Taşındığımızdan beri her yerde sizi arıyorum Ceren. Beni nasıl buldunuz? Değişmiş miyim? Hala aynısın. Eskisi gibi.
Bence çok değişmişsin.
Sen de çok değişmişsin Cem.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Sen şunu ucunda haftalığı kaybetmek var, ona bozuluyorum desene abicim. Ne oluyor Cem?
Hiç. Gel biz odamda çalışalım.
Tuğçe abinin kız arkadaşı mı? Evet, abim ona aşık. Çok tatlı bir kız. Sana bir şey soracağım. Abimi unuttun mu? Oho, kaç sene geçti. Unuttum tabii. Hem düşünüyorum da üçümüz kardeş gibi büyüdük. Böyle şeyler hissetmem de saçmaymış zaten. <laughs> Niye gülüyorsun? Abim ona hala aşık olduğunu zannedip benimle iddiaya girdi de. Dur anlatayım ama kızmayacaksın.
Niye bana öyle bakıyorsun Tuğçe?
Bir açıklama bekliyorum. Neler oluyor?
Hangi konuda?
Aşağıdaki kız kim?
Söyledim ya, komşumuzun kızı. Eskiden aynı apartmanda oturuyorduk, o kadar.
Aranızda ne var?
Hiçbir şey.
Yalancı! Kızın gözünün içine bakıyordun.
Onun başka bir nedeni var, sandığın gibi değil.
Neymiş bilmek istiyorum.
Ceren'le bir iddiaya girdik ama söyleyemem.
Öyle mi? Peki Cem.
Tuğçe ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Dur dur dur, dur nereye?
Bana doğruyu söyleyeceğin zaman görüşürüz.
Firuze ablamın keki ünlüdür.
Aa. <laughs>
Ah, Tuğçe gidiyor musun?
Evet.
Neden daha yeni geldin?
İşte.
Kızlar, galiba ben neler olduğunu anladım.
Aç şu telefonu Tuğçe. Annen senin için uyuyor diyor ama uyumadığını biliyorum.
Abi Deniz gidiyor. Sana hoşça kal demek istedi.
Görüşürüz.
Cem.
Ne var?
Sana şişko olduğunu söylediğim için özür dilerim.
Demek benimle hala ilgileniyorsun.
Hayır. Boşuna heveslenme. Haftalığın artık benim. Zaten Deniz'e de her şeyi anlattım. Bu arada Tuğçe'nin niye gittiğini tahmin ediyoruz. Ona Ceren'le niye iddiaya girdiğini anlatsan iyi olur. Yoksa Tuğçe'yi de iddiayı kaybettiğin gibi kaybedebilirsin.
Of, of.
Bay bay Deniz. Bay bay İnci teyze. Yine gelin olur mu?
Allah kavuştursun Ceren'cim.
Sağ ol Firuze abla. Artık yeni evimizi öğrendi. İnci teyze de söz verdi. Her hafta sonu getirecek.
Cem ne yapıyor Ceren?
Odasında Tuğçe onu bıraktı diye depresyona girdi. Ben bir bakayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.